Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kuzenlerim var. Bugün onlara havada takla açmayı biliyorlar. Bugün onlara top takla açtırmayı öğreteceğim. Bu Emrullah, bu da Emir.
Merhaba.
Merhaba.
Şimdi videomuza geçelim. Top takla dediğimde şu havada taklamızı açıp ayaklarımızı tutacağız. Bu yapamadı. Sonra onların taklasını göstereceğim. Ay. Tamam, şimdi başlayalım diye Emir'den başlayalım, o taklasını açsın bana nasıl açıyor. Havada lan.
Ha, o normal.
Like atmayı, abone olmayı da unutmayın. Gördüğünüz gibi ayağını duvara çarptı. Şimdi sıra Emrullah kardeşim de başla.
Bekle şurayı biraz bildim.
Gördüğünüz gibi
Ayağımı kırmadı yine.
yanıma gelin. Önce havada takla açtığınızda ayağınızı şöyle tutmaya çalışın.
Hı.
Tuttuğunuzda top takla hazır. Tamam mı? Önce Emrullah'ın yaptığı gibi yapın. Ama öyle değil. Şöyle.
Sen yapabiliyor musun?
Böyle tutun. Ha?
Yapabiliyor musun?
Ha?
Yap.
Hadi buyur yapalım.
Havada mı? Top taklayı.
Hı.
Vazgeç.
Onu ben de yaptım.
Yaptı mı? Yaptı mı? Haberin var mı? Önce şöyle başlayalım.
Ya ben gidiyorum hadi. Hadi yemeğe gidelim.
Önce ellerinizi şöyle tutup yapın. Emir kardeşimiz gitti. Emre kardeşimiz kaldı. Şimdi önce hemen göstereyim. Şöyle elleri böyle yapıp sonra taklayı şöyle açacağız. Sonra da önce küçük bir top takla açacağız. Zıplayıp zıplayıp açılışımızı gerçekleştireceğiz. Sonra alıştıra. Sonra da havaya zıplayıp tutacağız. Böyle böyle yapa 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 yapa. Neredeyse videoda çıkacağım. Yapa yapa alışacaktır. Şimdi onun nasıl yapışına bakalım. Yap bakayım.
Nasıldı?
Küçük taklayla. Şöyle lan.
He. Nasıl bu?
Olduysa yorumlara yazın.
Ben böyle. Başka ne var?
Taklayı aç.
He, böyle.
Sonra zıplayıp havada tut kendini.
He, tamam.
Gördüğünüz gibi bir kere yaptı, bir kere ayağını açtı. Tamam. Şimdi o havada topu yapmaya çalışacak. Yap bakayım havada topu. Biraz olmadı. Biraz daha tutacak.
Abone olmayı unutmayın.
Söyledim lan. <laughs> Gördüğünüz gibi çalışa çalışa yapacak. Bugün de bu kadarlıktı. Diğerki videoda dönme taklayı öğreteceğim kardeşime. Yani kuzenime. Görüşürüz. Bay bay.